Motion tile. Neymiş acaba? Buyurun. Evet arkadaşlar, şimdi bir senaryo üzerinden gideceğiz ve motion tile'ı öyle anlatacağım size. Bir tane burada benim logom var. Uçak logo demişim buraya. Projeme attım. Background'ımın üstüne şöyle bıraktım. Ben şimdi istiyorum ki burada bir logom var ve kamera olacak. Kamera böyle zoom out yapacak ve aslında bu logonun yanında benim aynı kendi logomdan böyle onlarca, belki yüzlerce var. Bir sürü logo varmış yanda. Senaryo bu. Nasıl yaparım? Her zaman söylüyorum. Düz mantık düşünüyorum şimdi. Ne yaparım? Gelirim buraya logoma. Bir kontrol D ile duplike ederim, çoğaltırım, şöyle yanına koyarım. Bir tane daha kontrol D ile çoğalttım. Hop, yanına koydum. Sonra üçünü seçerim. Bir kontrol D yaparım. Hop, yukarıya koydum. Buraya yerleştirdim. O güzel gidiyorum. Kontrol D yaptım. Biraz daha aşağı aldım. Hop, dokuz tane şimdiden yapmaya başladım. Ama görünmüyorlar. Ne yaparım? Düz mantık devam ediyorum. Herhalde diyorum ki precompose yaparım bunları. Gelirim buraya, precompose yaptım. Buraya da logolar yazdım diyelim. Sonra herhalde scale değerini şöyle bir küçültsem görürüm dedim. Hop, göremedim. Niye göremedim? Çünkü o precompose bin dokuz yüz yirmi bin seksen alanın içerisinde. Ne yaparım? Precomp'un içine girerim. Burada dışarıda dokuz tane daha var. Düşünüyoruz. Düz mantık devam ediyoruz. Composition Settings'e gelirim. Buradan alabildiğine büyütürüm. beş bine beş bin yaparım. Hop, beş bine beş bin yaptım. Anca sadece dokuz tane gördüm. Daha devam ederim. Tık tık tık. Böyle mi yapacağım? Hayır, böyle yapmıyorsunuz arkadaşlar. Düz mantık düşünmüyoruz. Her şeyin After Effects'te kolayı var. Ben sizden şimdi otuz tane logo buraya göster desem en az on dakikanızı burada tık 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 belki pre-compose yapıp Composition Settings'ten yani bin dokuz yüz yirmi bin seksen bir Full H D bir şey çalışacaksınız ama on beş bine yirmi binlik böyle devasa devasa şeylerle uğraşacaksınız. Render'ınız alabilecek, süreniz alabilecek, alabildiğine. Böyle yapmıyoruz. Bunların hiçbirini yapmıyoruz. Burayı siliyorum. Şimdi tekrardan uçak logosunu atıyorum. İşte motion tile burada devreye giriyor. Bakın burada motion tile ben yazmışım buraya. Daha önce tekrardan bunu alıp logomun üzerine atıyorum. Motion tile ne yapıyor arkadaşlar? Sizin, e, hangi layer'ın üzerine atarsanız onu çokluyor. Nasıl çokluyor? Sizin vereceğiniz özellikler doğrultusunda çokluyor. Sağa doğru mu, sola doğru mu, aynı efekti görsün, terse mi dönsün vesaire gibi özellikleri var. Şimdi ben buradan bakın output width ve output height kısmını şöyle birazcık arttırıyorum. Bakın yana doğru şu an sadece uçlarını gördüğünüz tık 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 dizdi aslında. Bunu da biraz arttırıyorum şöyle. Yukarıya da doğru dizdi. Şimdi şöyle ben geldim buraya. Scale'e bir keyframe bıraktım. İkinci saniyeye gideyim. Şurayı biraz düşüreyim. Hop.
Bakın aslında yaptığım şeyi bir saniyede yaptım. Bak dokuz tane yapmış. Daha da yapsın, ben yetmez diyorum. Burayı hop arttırıyorum. Bakın gördünüz mü? Hatta biraz daha küçülteyim ki daha detaylı görün. Şöyle yapayım. Arttırıyorum. Çekiyorum buradan. Height'ı da çekiyorum. Ne oldu? Az önce dakikalarca belki on dakika uğraşıp bunu elde edemeyecektim. Proje şişecekti, patlayacaktı. Şimdi ne yapmış oldum görelim. Hatta şöyle biraz daha estetik görünsün iç istiyorum. Şöyle bir F dokuz verip hareketi de hızlandırayım. Ve bir izleyelim bakalım. Bakın. Motion tile işte bu işe yarıyor.